Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Mobizen'den çiz, bugün Mobizen'den çekmiyoruz. E, tabletin kendi alan ekran kaydedicisinden çekeceğiz. Evet, bugün ne yapacağız? Size şimdi göstereyim. Buraya geliyoruz. Ve buraya geliyoruz. Bunu alıyoruz. Ben kırılma. Heh. Şimdi bunu alıyoruz. Make Umrels yapıyoruz ve bunu kırmaya çalışacağız. Evet, galiba bu video dokuz bin saat olacak. Ne yapıyorum ben ya? Alıyor osuruk oldum ha. Neyse. İlk, ilk neyi deneyelim? Klasiklerden başlayalım. Onun arkadaşıyla kırmaya çalışalım. Vap! Arkadaşını gebertti. Oğlum kırılmıyor şaka maka. Bir şey denemek istiyorum. İnşallah olur. Vap! Oğlum bunu da kırdı oha. Şu tatlıyı denesek. İnşallah. Burada tatlıyı kendisi attı. Peki dur bir dakika. Kırılmıyor. Oğlum dur bir dakika. Süpürgeyi deneyelim. Süpürgeler. Süpürge neredeydi? Buradaydı. Gelelim süpürgeyi deneyelim. Çek şunu, çek şunu, çek. Vallahi bu da bir şey yapamıyor. Kırıl lan, kırıl, kırıl, kırıl. Arkadaşlar süpürgede böyle bir şey var mı? Yok, şey ucuyormuş. Hmm, e, peki bu neydi ya? Ben bunu unuttum şimdi. Kırıl artık, kırıl. Ben ne yapacağım? Kıyafet de vurayım. Şunlar çok sert kıyafet. Peki dur bir dakika ya. Şunu alsam ne olur? Melonla bir deneyeyim. Melon tabii ki de insan olduğu için, insanoğlu olduğu için şunu süpürge götürebiliyor muyuz? Ama neyse. Peki dur bir dakika. Zırhlı melonu deneyelim. Şu kıyafeti giy. Ve neredeydi? Bu kıyafeti. Şunu da kafana geçirdin mi? Kırıl artık. Ana. Oha! Oha! Bu gerçekten katil.
Bir şey denemek istiyorum. Çok saçma, evet. Oğlum sen bir çaydanlıksın. Kırılman lazım. Belki demir çaydanlıktır. Atom bombası patlatacağım yanında. Oha, yandı. Yandı. Ananın ne oluyor? Deprem oluyor buna. Oğlum yandı az önce lan bu. Dur. Aklıma çok değişik bir şey geldi. Oha. Kesin artık Melon şehrinde kimse kalmayacak galiba, değil mi? O zaman patlatıyorum. Patladı ama şu ortada şey yapmamız lazım. Yukarıdaydı ya, yukarıda olanlara sadece şey zarar verdi. Ben in aşağı, sen de artık. Hop şöyle ya. Ha, Barbie gel. Hop. Ne buna bir şey olmadı. Yanında kocaman bomba patlatacağız galiba. İlla onu istiyor arkadaşlar. Ananı ne oluyor? Hop o zaman. Of. Kesin yanmıştır o. Oğlum bu niye patlamıyor? Bu bombayı deneyelim. <laughs> Ay, reklam geldi. Olamaz, olamaz, olamaz. Arkadaşlar vallahi Mobizen'de durdurabiliyoruz da bunu da durduramıyoruz. O yüzden bunu da yükleyin. Bu oyun bende de var. Bugün çekerim bunun videosunu. Hop, artık kırıl. Bunu deneyeceğim. Bak. Şöyle yan yapalım. Olmuyor buna bir şey, yemin ederim ya. Aha, yine yani şu an en, en güçlüsü buydu. Bu bile bir şey yapmıyor. Neden bu en güçlüsü derseniz bakın göstereyim. Adamın bu arada bakın. Şu an melon çok güzel değil mi? Bakın. Melon mis gibi. Burada duruyor. Şimdi birazdan her yer kan olacak. Bakın melon. Bakın melon diye bir şey kalmadı. Ama buna bir şey olmuyor. Al sana.
Bunu büyüt. Bak. Çaydanlığa söyleyin. Bu bunun cam arkadaşı, biliyor musunuz? Hop büyüt. Büyüt. Şimdi lan artık patla bir şey bir şey oldu ya. Of. Silah kırıldı lan. Neyse umurumda bile değil. Evet, başka ne yapabiliriz? Silah. Oh, aklıma çok iyi bir şey geldi. Bunu böyle yaparsam. Oğlum siz çaydanlık diye bir şey kalmadı. Durun be. Bakar mısınız? Çaydanlık şey oldu ya. Ya. Neyse biz devam edelim. Neydi ya? En saçma silah arkadaşlar. Bilenler varsa. En saçma silah. Bunu deneyelim bir de. En son minigun'ı deneriz. Oğlum bu mısır mı Allah aşkına ya? Minigun'ı deneyelim bir de. Minigun nerede? Bu silahlar ne lan? Oha dur. Oo. Bir daha patla. Lan oradan mı patlıyorsun geliyor senin ya? Durun be. Arkadaşlar benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Şöyle durduralım. Biliyorsunuz ki bunlar kırılmıyor. Hatta sizde bu oyun varsa gidin deneyin. Bunlar, bu tuğlalar asla kırılmıyor. Bakalım şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Artık kırılsın yani ya. Hadi başlatalım. Evet. Bakın hiç kırılmıyor. Bunlar hiç kırılmıyor arkadaşlar. Yemin ederim bu ters gitmek istiyor. Yemin ederim ki ya. Ben bunu şey kıracağım. Yersin. Bunun biraz rengini şey yapalım. Değişik yapalım. Şunlar da gitsin şunlar tabii. Ya.
Oğlum ol artık. Karpuz. Karpuz. Durun bir şey. Bir şey deneyeceğim. Nerede? Heh. Hop hop hop. Bayağı büyüttüm yemin ederim ki. Hop, biraz daha büyütelim ve bu kadar mı büyüyor? Bu kadar büyüyor. Ya hak. Dur bir. Şöyle hop.